Evet arkadaşlar, işte kanıt. V P N var mı? V P N var. Hadi silelim. Gözünüzün önünde V P N'imi sildim. Kaldırıldı. Instagram'dan göstereceğim. Şimdi Roblox, hatta Roblox'a da girerim. Tabii şarjım çok hızlı azaldığı için. Bakın. Bakın yükleniyor. Mesela.
I keep on chasing the highs, I know I can never get back, so I'm always on low.
Bakın. Yeni gelen her şey gözüküyor. Veya şöyle gelelim. Roblox. Blegale. Hadi bakayım. Bakın. Heh. Bu kadar basit yani. V P N'i de sildim gözünüz önünde. Hatta yine V P N yazayım. V P N. Ay, V V P. Bakın. Yok. V P yazın. V yazınca bunlar çıkıyor. Yok yani ben V P N'siz yapabiliyorum. Sadece beni yüz elli iki yüz abone yapın amına koyayım. Blegale, blegale. Yani rahatça ve söyleyeceğim taktik, iPhone'larla e, Android'lerin arasında fark var. Yani Android'lerin yarama olasılığı yüzde yüz. Annem, babam, ben kendi kullanıyorum. Ablamınkisi iPhone, ablamınkisinde kullanamıyorum. A- ablamınkisinde başka bir şey kullanmak zorunda kalıyorum. Ya yapamıyorum iPhone'dan çok anlamadığım için. iPhone'dan anlayanlar için kolay yani.